Kitlenle arandaki bağ inanılmaz derecede büyüdü. Çok fazla popüler oldun. Artık yolda geçtiğinde bile, herhangi bir mekanda oturduğunda bile tanır haldesin. Amacın bu muydu? Onu bilemem. Ama iyi ilerliyorsun. Yoluna devam et. Hala daha bir savaş vermelisin. Bu savaşı eğer ki günün birinde samimiyetsiz olursan, insanlara sahte davranırsan bu piyasadan siktir olup gideceksin. Hiç kimseye sorgu sual vermek yok. Sessiz bir şekilde vay arkadaşlar ben bırakıyorum demek yok. Bir anda silineceksin, anladın mı? Yoluna devam et. Hala daha iyisin. Kafa kafaya hala da eşin benzerin, dengin yok. Kitlen mutlu. Herkesin keyfi yerinde. Şimdi savaşmanın sırası.
Merhaba chat. Merhaba.
Buraya yine şampuan şeyleri falan koyulmuş etmiş. Burada çok dandik random bir tane şampuan.
Bu ayaklar Japonya geldikten sonra böyle oldu <laughs> falan diyor.
Otomatik küçülüyor. otuz altı buçuk.
Şöyle bir de çapraz birbirine bakıyor uçlar.
Çapraz geçmiş.
Evet, bu, bu duruşu.
Alacak şimdi bir bileksiz kalacak ya.
Ananı sikeyim birini. Bravo! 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 V S'ye bak, tahtaya kırdık.
Ya sen salak
Masayı kırdık, V S'ye bak Ferit'im.
Tamam tamam, gidin kapıya siz.
Nereden kaçacağız abi? Biz nereden kaçacağımızı
İleride bak kapı. İleride. Koş koş koş, kapıya koş.
Ananı sikeyim, gerçekten çarpıldım orospu evladı seni. Ananı sikeyim. Çarpıldım. Gerçekten.
Merhaba, ben Ferit Biz Katır Karakaya, Heva Kings'in League of Legends takım kaptanı.
Ne? Kanka siktir git! O ne lan? O ne oğlum?
Amına kadar.
bir, iki, üç, dört, beş araba. Geldik. Tamam.
Aynı.
Aynı. Tamam. Aynı. Tamam. Aynı. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Aaaa, bunu siktimin çocuğu seni.
Bu
Bu sefer sen kalktın ama yüzde yüz.
on aboneye seksice gelip yoğurt döküyorum burada. yirmi aboneye dürüm ağzıma sokuyorum. elli aboneye acı sosu ağzıma şey yapıyorum. Bekliyorum.
Puh. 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 Puh.
Oğlum o yarrak niye beni geri çekti?
Lan böyle şeyler bir tek bizim başımıza gelir. Anasını satayım ya. Başka da kimsenin başına gelmez.
Ne zaman çalışıyor? Ney? Beynin. Tamam şaka lan.
Yapma bunları. Değil mi? Dızcı yapılmasın bu şakalar. Abart gülme. Bu şakalar kötü şakalar. Gülmeyin böyle şakalara.
Bu uçakta bu vardı değil mi?
Yapma yeter artık amına kodumun çocuğu. Yeter lan. Oğlum durun orospu çocukları durun artık. Yalvarırım durun ya. Oğlum yapmayın bunlara. Bütün milletin yüzde doksanı yüzde sekseni dark mizah bağımlısı olmuş. Bu ne kanka ya?
Geldiler. Benim o zaman iMac'im falan var yani. Hani Windows bir sistemi bile yok. Ona kurdular. He, baba, babam da sağ olsun o dönem altı bin lira da cebime para koydu, diyor ki bunu değerlendir, milyon yapıp gel diyor bana.
Ama
Verdiği göreve bak abi.
Yaptın mı? Yaptı. Yaptı.
Kaç milyon acaba?
Değil.
Ya o ben tutuyorum yine.
Hem de dört tane siyah bir hani baktığın zaman.
Benim içeride işlerim var, ben gidiyorum.
Evet sen git. Bizi baş başa bırak. Oğlum bu, bu ne ola? Yani bazı şeylere benziyor bu.
Bu öyle bir şey değil.
öyle değil. Peki ne yapıyor bu?
Araştırdığıma göre kadınlar dışarıda kendilerini korumak için.
evet.
Evet.
Tamam, dışarıda kendilerini korumak için
dışarıda herhangi bir durum oldu diyelim. Tak.
Ha.
Saplamalı.
Saplamalı.
Allah hadi biz biz Baron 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 baron.
Çok güzel abi, çok güzel. Neş alamayız. Hayır çok kötü kol. Çok kötü kol.
Nasıl Nasıl
Çok. Tamam al amını. Tamam lan. Smite'ım yok amını koyayım.
Güçlüyüm Aldık aldık aldık.
Karşımda smite yok.
Lux var adamlarda. Orospu çocuğu!
Gir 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 Hakan.
Sadece siz yüzünüzden böyle oluyor hep. Bu sizin yüzünüzden Twitter'da full kavgalar. Bu da F B defans diye geldi bu. <laughs> Baba bu üçlü, bak bu üçlü bir araya gelince işte sıkıntı amına koyayım ya. Harbiden.
Mimar Sinan soyadı.
Sence o zamanlarda soyadı var mıdır? Emin misin?
Aa!
Yani öğren İnsanlar öğrensin.
Bir şey diyeceğim, bunu sakın bak, bunu sakın bir şey söyleyeceğim. Allah'ınızı seviyorsanız boşluğuma geldi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
E basmayı unutmayın. E basmayı unutmayın. Intro var.
Evet, E basın.
P ile açın insta'yı.
Allah belanı versin sen. Aptal gerizekalı. Seni salak aptal.
Allah ya, Allah kahretmesin ya.
Ya sen mal mısın ya?
Niye inanıyoruz abi?
Ya.
Ya bu mallarla bıktım artık ya. Vallahi bıktım.
Tramvay iniyor ya. O da fast travel gibi. Bildin mi tam o şeyi? Evet, Online'ında böyle. Kun. Akun. Abi.
Ay.
Rokun diye geldi bu adam şok oldu. Oğlum ne haber ya? Harbi mi diyorsun?
Aa, Vision var burada ya.
Geliyorum. Ultim var. Oha.
Korktum.
Seni seviyorum.
Yaşıtlarım sevgililerini kaldırıp indiriyor. Ben burada neyi kaldırıp indiriyorum acaba? Sabah Recep Tayyip Erdoğan, akşam Kemal Kılıçdaroğlu. Bu nasıl hayat?
Yeni üniversite hayatı nasıl? Şşt. Var mı bir gözünüzü kestirdiğiniz? Var mı? Gözünüzü kestirdiğiniz. Var beş altı tane. Amına koyayım, o kaç tane gözün var senin? Bu göz hakkından çıktı. beş altı tane gözünü kestirmek ne demek ya?
Ben bunu sikseler, bana deseler ki seni sikeceğiz. Derim sikin. Beni sikin. Pardon bu arada, hani yaşı küçük olanlar için ya da şey olanlar için harbiden yapamam ben bunu.
Var bir tane beyazlısı.
Lan oğlum ne yap? Ananı yanıyorsun gel. Ananı sikeyim.
Arkaya bakıyor. Gözümün önünden geçti.
Döndüm ben bir de.
Yakaladım mı?
O yedi yapıyor size. Size O yedi yapıyor.
Harbiden ha. Oha.
Chat.
Of.
La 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 la.
Herkes selam.
İlk yayınında selam veriyor.
Yarrak ya. Ananı sikeyim kanka, bir tane daha var.
Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakala.
Öldük mü? Yep. Ahri bir anda harikalar yaratmazsa öldük. Ananı sikeyim Ahri'de sen ne yara... Cebinden çıkarttı amına koyayım oyunu.
Oy, ilgi de istermiş. Herkes ışık saçar ama benim ışığım biraz daha parlak.
Siktir. Çok aldım ya. Şuzu var mı para? Bir tane daha attım valla, bir tane daha attım. Ulan bir daha attı sandım klip biz tamam. Nasıl ya? Sami klipte bir tane daha attım diye bağırıyor ya, bir tane daha attı sandım, chat'e nasıl bakıyorum var ya.
Ya bir de anlamıyorum ki. Suriye'den videolar, fotoğraflar görüyoruz. Nerede oğlum bu savaş? Tam olarak. Neresinde? Mahallede bir tartışma çıkıp buraya mı kaçtınız anında? Yoksa tamam artık sakinlemiş herhalde. Bir gidin ya.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı cumalar Maxi abi, seviliyorsun taçsiz kral.
Abi come on man.
Of bu çok iyi Bob Marley. Of bu çok iyi Bob Marley.
Ben de Messi.
Bob Marley şey olan biliyorsun değil mi?
Böyle dibinde mesela muhabbet sohbet ediyorsun tamam bak. Konuşuyorsun böyle muhabbet sohbettesin. Anladın mı bak bir anda. Bak hiç beklemediğin an. Bu hareket.
Kafanı vurma.
Ee, sağ tarafa baksam, sağ tarafta çok güzel bir şey oluyorsa kesin e, sol tarafta bir şeyler dönüyordur. Yani o derece yani.
<laughs>
O derece bunu.
Öyle mi yaptı, ben mi yazdım?
Tarafta bir şeyler dönüyordur. Yani o derece yani.
Yar gel beri amına kodumun berberi, çabuk tıraş et beni yoksa sikerim seni. Al eline tarrayı, sok götüne yarrayı.
Yani elraen bitmiş amına koyayım. on beş K izleniyor'nun karşılığı bence bir ban değil. Yani değil mi? Yanlış mı düşünüyorum?
Banlayana baksana abi.
Kim banlamış?
<laughs>
Asiktir.
Daha önce yanlış anlamazsınız. Kendini <laughs> bozan adamı ilk defa görüyorum.
Biz bir şey öldürüyorsun.
Salak tabii ki de gelemezsiniz amına koyayım siz. O, tamam yanlış ha. Kanka ben bu...
Abi vursana.
Tamam. Tamam. Tamam sakin. Tamam tamam. Tamam.
Sen
Adama adamı. Sen beni vur.
Ben böyle bir şey görmedim. Kanka hayır. Kanka E'ye basınca niye boğazını sıktı adamın?
Eşo özel harekat vallahi ya.
Karı tek başına ordu. Allah seni kahretmesin.
Ya tırnakların güzelliği şaka mı? Ya kocamın bana yaptırdığı tırnaklar şaka mı? Şu anda o. Kocamın beni götürdüğü bungalov. Şaka amına. <laughs> Şaka şaka.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklında bulunsun, kimse de kimsesiz değil.
Ya amına koyayım. Gel buraya. Ne ne yaptın platformu, ne yaptın? TikTok'a çevirdin platformu. Buna, buna efektif miydi bunlar? Gerçekten mi kayboluyormuş buna?
Ebo Ebo! Ebo!
Fakat hormonal bir bozukluğunuz varsa sıkıntı olabilir.
Hormonal bozukluğun varsa sıkıntı olabilir. Normalde bir sıkıntısı yok bu, bu işlemin demiş.
Nasıl ya? Daha gür çıkıyor ya.
Daha sonra kahvaltı faslına geçiyorum ve kendime sağlıklı bir bol hazırlıyorum. Kahvaltıdan sonra dünyanın en iyi oyunu olan Minecraft oynamaya başlıyorum. Oyun oynarken aynı zamanda kendimi geliştirebilmek adına bilimsel video...
Kral bir de otuz bir patlat amına koyayım. Dayanamadım.
Fena uyuz oldum Eymer'e. Bak yemin ederim o kadar sinir oldum ki Eymer'e, anlatamam size ya.
Lux öldü.
Puh.
Benim için travma. Ben ilk defa başı açık bir anne gördüğümde şok olmuştum. <laughs> Hani bak işte
nerede okudun?
Kanka benim annemin başı kapalı, teyzelerimin, kuzenlerimin başı kapalı. Anaokuluna Adıyaman'da gittim. Hepsi muhafazakar insanlardı. Herkesin annesinin başı kapalı hmm. falan filan. Trabzon'a bir geldim ilkokulda. Başı açık anneler, böyle bir şey oluyor mu? Var mı?
Bakın göbeğe bakın. Bakın. Sanki ben sanki ben çıkaracağım çocuğu. He. <laughs> Şimdi şap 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 hop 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 dibidi dip dibidi w w w w hop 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 hop.
Benden yazma.
Tamam tamam yapmayacak.
Bunlar şakaya da gelmiyor ya.
Ey, amına kodum çocuklar artık ölün.
Ne oluyor?
Yeah! Do you love it? Do you love it Gambling?
Geri döndüm.
Am, am, am. Şimdi de mandalinamı yiyorum. Üç gibi de götü.
Domuza binen bir kadın hayal edin. Oğlum ittiriyor bu bak, bir şeyler yapıyor. İnşallah önünden atlamak zorunda değilim.
Sen şu an neredesin?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Nereye atladım? Nasıl bir açıydı o? Nasıl bir perspektifti o? Aa. Ya.
At. At lan.
Gel gel.
Yaptın.
Bu ne ananı sikeyim ya. Savaşa ne? <laughs> Dur dur dur. Dur, dur, dur. Gel şuraya gel. Gel gel. Gel gel.
Ya siz ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Gel.
Geldim kahvem. Neredesin?
Bak benim elime.
Bir dakika.
Mesela on bin aboneye nereye gidersin?
on bin aboneye ne yaparım?
Japonya.
Yarrağı mı gidersin on bin aboneye Japonya'ya?
on bin aboneye. üç bin aboneye.
otuz üç bine bileti zor aldı bu adam.
on bin aboneye mangal falan yaparsınız.
Yazı seven teröristlerden sonunda kurtulabildik. Yazı kim sever? Abdullah Öcalan, Fethullah Gülen, bir de Twitter'daki üç beş aga. O kadar. <laughs> Kışı kim sever? Hazreti Muhammed, Atatürk, Recep Tayyip Erdoğan. <laughs>
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Yerini elimle koymuş.
Körüm var backside'da.
Gel bakayım. Aman adamı. Onları sikeyim.
Sas. Ah, savaşı kazanmışım. Baksana amına kodumu.
Ne kadar var Ebo?
Kanka tonlarca terörist var. Bir tane C T yok amına kodumun. Ah, C T.
Kaç param var?
Kanka Ezel'in envanter bak, gösteriyorum sana çabuk bak.
Araba alalım.
Gelir e, evine kırk dokuz tane roketimiz var. Roketlerim seni. Ananı sikeyim, kendim attım. <laughs> Kafası Kur'an yırtan kıza döndün orospu çocuğu. Kur'an yırtan kıza döndün. Bak bak tipe bak bak. Bak.
Sercan aşkın. Canim.
Emir bak birazdan ban yiyeceksin. Bak gidiyor, bak nasıl gidiyor görüyor musun? <laughs> Bak bak nasıl gitti görüyor musun? Arkasında da koşarak uzaklaşıyor.
Yarra yedin. Üçü gitti. Bu round'u alırsa chat <coughs> Chat'e götürmüş biliyor.
Bir düşman kaldı.
Demedim.
Son otuz saniye.
Demedim. Demedim. Vallahi demedim. Yarımda kaldı.
Nice. Okay.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Ya yani birden fazla vurmak. Biraz daha geri yaslanıp tamamen unutturabilirdi kendini.
Şey yok Ya orada.
Turko. Şimdi üzerine baskı gelecek. Turko bir vurdu. Turko iki vurdu. Turko üç vurdu. Turko! Neler yapıyorsun Turko?
Nasıl lan?
Turko'dan bu iş burada bitmedi.
Sen ya üniversitede böyle mi takılıyordun Yağmur? Üniversitede böyle mi takılıyordun?
Böyle miydi abi? Çalar.
Ya alakası bile yok ya. Bir anlatsın bakalım böyle mi takılıyormuş.
Moda mıydı ki o dönem?
Bir de şöyle bir şey var, bir saniye.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Aa!
Lan
Lan üniversitede sen var ya böyle takılsan var ya sen şimdi bugünleri görebilir miydin ben amına koyayım?
Oğlum Jirox bardak senin vücuda benziyor lan.
Ananı sikerim ya. Oğlum ben kilo veriyorum. Aptal çünkü. Sikerim seni ha.
Tamam özür dilerim, özür dilerim. Tamam tamam.
Amına kodum.
Abi birisi bir yorum atmış. Ya o kadar boşuma geldi ki. Abi ittifak ne yapacağız? İttifak yapacak terör örgütü kalmadı.
Her gün biz mi çekeceğim oğlum bunları?
Sakin.
Ben melek miyim? Ben melek miyim oğlum? Ben melek miyim?
Senin var ya. Senin, senin
Geliyor. Baba. Hayır.
Aşağıdakilerden hangisi yukarıdadır? bir, iki.
Kendin sordun bu soruyu. Bakacağım amına koyayım.
Yok böyle bir soru yok.
Tamam ben de vuracağım. Sen de oynuyorsun sana. O çocuğu beynimi yaktın, öyle bir şey mi var?
Videoyu buraya kadar izlediğiniz ve beni bu zamana kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah seneye kadar on bin aboneye ulaşırız, seviliyorsunuz. Bu arada hala abone olmayan varsa abone olursa sevinirim.
Hatırlamazsın ben unutmam, nasıl yandım, yüreğim kandı sana, bir umut avunmaya. Sen hatırlamazsın ben unutmam, nasıl yandım, yüreğim kandı sana, bir umut avunmaya.
Anne bitti.